Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمْ. قُلْ فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا اِنْ أَرَادَ أَنْ يُهْلِكَ الْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. İlâ ahiril âye. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, okuduğumuz ayeti cellede, bugün en son okuduğumuz ayeti kerimede Cenab-ı Allah لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Muhakkak ki kafir oldu. Kimler? اَلَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ. Şöyle diyenler. Muhakkak ki Allah huvel Mesihü ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa Allah'tır diyen. Haşa, biliyorsunuz Hristiyanlar ne diyorlar? İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu diyorlar değil mi? Allah'ın oğlu. Allah'la haşa denk tutuyorlar. Allah Celle Celaluhu'nun oğlu demek suretiyle Allah Celle Celaluhu'na ortak denk tutmuş oluyorlar. Allah'ın yarattığı bir insan olan, bir beşer olan İsa Aleyhisselam. Şimdi kafir oldu. Bizim toplumumuza sorsan Hristiyanlar kafir midir? Yok, Hristiyandır onlar. Yahudiler kafir midir? Yok, Yahudidir onlar. Kafirdir, kafir. Allah Kur'an'da buyuruyor ki o da kafirdir diyor. O da kafirdir. Fark etmez. O da kafir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah Celle Celaluhu'nu kabul eden, şu düşünelim, Cenab-ı Allah tam kabul eden, Resulullah kabul etmeyen kafir midir? Kafirdir. Allah Celle Celaluhu'nu kabul eden ama Allah Celle Celaluhu'nun İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur diyen, Allah kabul ettiği halde kafir midir? Kafirdir. Uzeyr Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu diyen Yahudiler kafir midir? Kafirdir. Kafir Allah. Hepsi kafir. Fark etmez. Daha şeye gelelim. Şimdi şöyle diyor adam. Sen bana kafir deme, ben deistim diyor. Ben kafir değilim, ben deistim. Ne demekmiş deist? Yani Allah'ı kabul ediyorum canım. O bana kafir deme diyor. Ben Allah'ı kabul ediyorum. Sen Allah'ı kabul ediyorsun da Allah'ın kitap gönderdiği kitap olan Kur'an'ı kabul etmiyorsun. Allah'ın peygamberini kabul etmiyorsun. Diyorsun ki Allah beni yaratmış, tamam kabul ediyorum ama Allah bana karışamaz.
Tövbe.
O yüzden bana kafir deme diyor, ben deistim diyor. Sen Allah'ın iman esaslarını beyan etmiş olduğu Allah'ı gereği gibi, peygamberi gereği gibi, kitabı Kur'an'ı gereği gibi, oradaki haram helal tamamını, melekler, peygamberler, ahiret günü, kaza ve kader, hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu. Geçen de bir tane söyledi. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de kaza ve kadere iman etmek yoktur diyor. Kaza ve kadere iman etmek yoktur. Ahiret şeyi söylüyor. Ahiret gününe iman da yok sayıyor. Ahiret gününe iman etmek de bak diyor Âmene Resulü de diyor. Ne var? Âmene Resulü bimâ unzile ileyhi min rabbi vel müminun. Küllün âmene billahi, iman Allah'a ve melâiketi ve kütübihi ve rusuli. La nüferri. Bak orada ahirete iman saymamış. Ya orada saymamış da mübarek. Başka ayet-i kerimelerde var ya. Orada yoksa başka yerde var. Ve men yekfur, Allah ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor. Kim ahireti inkar ederse, ki ahireti kabul etmezse Allah Celle Celaluhu şey var. Ondan sonra hadis-i şeriflerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Müslim'de geçen kaderle alakalı hadis-i şerifler bu kadar. Bunlar hüküm sabit olmak, iman esaslarının sabit olması Kur'an'la da sabit olur. Sünnet olan hadisle de sabit olur. O tutturmuş şimdi bu sapıkların bir tanesinin bazıları Kur'an-ı Kerim'de varsa ha bak bu var bu yok. Dolayısıyla bunu hakikatini işini anlamayan böyle zavallı hiçbir şey öğrenmemiş ilkokulundan üniversitesine kadar dininden bir şey bilmeyen ona Kur'an'da yok dediniz. Ha Kur'an'dan yokmuş ya. Hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şey öğrenmemiş. Hangisi iman, hangisi kafiri, küfür, hangisi iman hiçbir şey öğrenmemiş. Oradan bir tanesinden bir şey tutturuyor ona. Bir kup, bir kanca takıyor ona. O da diyor ki ya böyle zannediyor ki, zannediyor ki odur. Odur zannediyor. Onun için değerli kardeşlerim, iman esaslarından gereği gibi birisini kabul etmeyen ile beş tanesini kabul eden ve birisini kabul etmeyen ve hepsini kabul etmeyen arasında zerre kadar fark yoktur. Zerre kadar fark yoktur. Hiç fark yok. Fark etmez. Hepsi ila cehenneme zümera. Hepsi cehennemin taifesindedir hepsi. Fark etmez. Ne kadar kendini şey gösterse de ben bunu kabul etmiyorum, bunu kabul etmiyorum ama şunu kabul ediyorum, şunu kabul ediyorum. Ötekilerden farklı olduğunu göstermiş olsa da değişen bir şey yok. Şimdi Cenab-ı Allah ayetin devamında Allah ilah olabilecek olan bir şeyin nasıl olması gerektiğini. Cenab-ı Allah buyuruyor ki Kul femen yemliku minallah. Allah Celle Celaluhu tarafından gelecek olan bir şeye kim malik, kim sahip, kim engel olabilir? Minallahi şey'en, bir şeye kim sahip olabilir?
İn erade en yuhlikel mesihha ibne Meryem ve ummehu. Eğer o Allah, o İsa Aleyhisselam'ı, o İsa'yı, onun anasını eğer Allah helak etmeyi dileyecek olsa Allah kim karışabilir? Kim engel olabilir? İlahsa onlar da engel olacak işte. Onlar da Allah gibi güç kuvveti olsunlar. Cenab-ı Allah buyuruyor ki bak onlar engel olamaz. Onlar da benim kulumdur. Onlar sizin dediğiniz gibi üç ilahtan birisi değildir onlar. Allah dilerse onları da helak eder. Hepsine hakimdir Allah Celle Celaluhu. O zaman oradan anlayın Allah Celle Celaluhu. Bak ölmüşler gitmişler işte. Yok şu anda değil mi? İlah ölür mü? Onlar bak ölüm gelmiş onlara. O zaman onlar ilah olamaz. Ne diyoruz? Huvel baki. Ne yazıyor mezar taşlarında? Huvel hayyul baki. El fani huvel hayyul baki. Bu diyor şu yatan bu fanidir. O zat olan Allah Celle Celaluhu ise o haydır, o bakidir. Tek olacak, baki olacak, hay olan odur. Ötekiler hepsi fanidir. Hepimiz faniyiz. Kul femen yemliku minallahi şey'en in arada en yuhlikel mesihha ibne Meryem ve ummehu ve men fil ardı cemi'a. Dünyada şu yeryüzünde ne varsa hepsini Allah yok etmeyi dilese, irade etse kim niye malik olabilir? Kim engelleyebilir Allah Celle Celaluhu?
Ne mümkün.
Velillahi mulkus semavati vel ardı ve ma beynehuma. Mülk semaların, yedi kat semanın, vel ardı yeryüzünün ve ma beynehuma. İkisinin arasında ne varsa hepsinin mülkü Allah'a aittir. Hepsinin sahibi tek bir zat olan Allah'tır. Hepsinin sahibi de O'dur. Hepsine malik O'dur. Onlar ne olacak? Ortak, Allah'ın ortağı olacak. Allah gibi şeye sahip olacak. Mümkün mü? وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ. O Allah Celle Celaluhu dilediğini yaratır o. Neyi dilerse onu var eder, yaratır. Ve hu alâ kulli şeyin kadir. O Allah her şeye kadir, her şeye gücü yeten zat odur. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu niye kadir olmaz, niye gücü yetmez? Bak değil mi? Dünyanın yenilmez, kuvvetli Müslümanların bile öyle gördü artık. İnanç, öyle inanmış Müslümanlar da gavurun gücünü kimse yenemez. Bunu kimse yenemez. Yani öyle zannediyor. Şu Amerika kimse yok edemez onu. Kimse yenemez. Ya Allah'ın orduları, Allah'ın askerleri bir avucun karşısında hezimete uğruyorlar Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah perişan eylesin onları. Allah Celle Celaluhu yerin dibine batırsın onları. Rezil, rezil rüsvay eylesin. Ehli İslam'ı, dini mübin İslam için cihad eden kardeşlerimizi galip eylesin. Muzaffer eylesin. Yardım eylesin. Allah Celle Celaluhu onların yüzü su hürmetine bizleri de affı mağfiret eylesin. O cihad eden gerçek mücahitler uğruna Cenab-ı Allah bizlere de selamet versin. Allah Celle Celaluhu uyanış, Tövbe, Cenab-ı Allah'a dönüş hepimize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.